Merhaba sevgili takipçilerim. Ee, kabak, bal kabağı mevsimi biliyorsunuz. Ee, kabak tatlısını yapmıştım. Kanalımda var, tarifine bakabilirsiniz. Ee, kabak tatlımda şimdi güzel bir pasta tarifi vereceğim size. Bir paket petibör bisküvi, yulaflı, burçak fark etmez bisküvi. Şimdi ben e, bisküvimi robotta çekeyim, geleyim. Robottan geçirdiğim bisküvilerimi yüz gram erittiğim tereyağını, margarin de olur, tereyağı da olur, hatta e, zeytinyağı da olur, fark etmez. Amaç ıslatmamız ve lezzet vermesi. yüz gram erittiğim tereyağımı ilave edip önce şöyle bir karıştırıp sonra hafif yoğuracağım. Bakın bu şekilde bastırarak her tarafını eşit bir şekilde tabanımıza düzlüyoruz bisküvilerimizi. Basit bir tariftir. Pratiktir, kolaydır, herkes yapabilir ama sunumu ve lezzeti de bir o kadar güzel arkadaşlar. Ben seviyorum bu tatlıyı da. Ben tatlıcıyım galiba bu arada. Bu şekilde güzel bastırarak keserken kalıp kalıp güzel çıkması için bu bastırmamız önemli. Bu kadar yeterli. Şimdi üzerine muhallebi yapacağız. Muhallebimize geçelim. Muhallebi için bir litre süte bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta ve dört yemek kaşığı un. üç dört yemek kaşığı unumuzu ilave edip önce şöyle bir karıştıralım unumuzu ve nişastamızı. Sonra ocağa koyup kaynayana kadar karıştırarak çeviriyoruz. Muhallebim görüyorsunuz kıvam aldı. Şimdi altını kapatıyoruz. Bir paket vanilya, bir kaşık tereyağını verip yağımız eriyene kadar karıştırıyoruz muhallebimizi.
Yağımız eridi. Pudingimiz çok güzel oldu. Muhallebim çok güzel oldu. Şimdi bisküvimin üzerine muhallebimizi döküyoruz. Şöyle düzleyip ilk sıcağı gidene kadar bekleteceğiz. Muhallebiyi döktük bisküvilerimizin üzerine. O şimdi güzel soğusun biraz, şöyle e, ilk sıcaklığı gitsin. Biz bu arada kabak tatlımızı böyle çatalla püre haline getirelim. Kabak pürem hazır arkadaşlar. Şimdi muhallebide yaptığım gibi e, böyle kabakları muhallebinin üzerine paylaştıralım. Sonra yine muhallebinin üzerini kapatacak şekilde kabağımızı yayacağız. Evet arkadaşlar, kabağı da dağıtarak düzledim. Kaşıkla e, düzlerken ıslatın kaşığı. Yapışmasın, daha pratik olur. Islatarak çalışın. Şimdi bu işlem tamam. E, pastamı buzdolabına kaldırıp birkaç saat bekleteceğim. Soğuyacak, demlenecek. Sonra servisine geçeceğim. Evet arkadaşlar, e, kabak pastamız hazır. Dinlendi. Şimdi sunuma geçiyoruz. Şimdi üzerine e, fındık, fıstık, ceviz, Antep fıstığı, evinizde ne varsa dökebilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Ben cevizli yapacağım. O yüzden güzel şöyle cevizlerini ekelim. Bol olsun. Kabağa ceviz yakışıyor. Şuraya biraz daha ekeceğim. Şimdi istediğimiz boyutlarda dilimliyoruz. Bir dilimini alalım. Tabağımıza. Hop.
Şu ortasına biraz daha ceviz. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Afiyetle tüketelim. Güzel oldu. Hem sunumu şık, hem lezzetli, hem fırın istemiyor, hemen pratik. Şöyle görebilirsiniz katını. Güzel oldu. Yapacakların ellerine sağlık. Yiyeceklere afiyet olsun. Sizler de yapın, deneyin bu güzel pratik tarifi. Güzel günlerde başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.